Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gerilim düşümü, yani kablo kesiti nasıl hesaplanır, bununla ilgili basit formülize ederek sizlere anlatmak istedim. Umarım videom sizlere faydalı olur. Videomu faydalı bulursanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Basit bir şekilde gerilim düşümü hesabı nasıl yapılır? Yani bir alıcıya çekmiş olduğumuz kablonun kesitini hesaplamak için bunu yapmamız şart arkadaşlar. Ezbere yapmaya gerek yok. Şöyle bir alıcımız olsun. Belirli bir mesafede. Şöyle çizelim. Bunun gücü 3000 watt olsun. 3000 watt. Mesafesi 20 metre olsun. Voltajımız alternatif akım 220 volt olsun. Bunu ezbere çekiyor çoğu arkadaşlar hesaplamadan. Ya kablo kesitini fazla çekiyorlar. Yani faydası var ama gerek de yok. Çünkü yani maliyet yükselmiş oluyor. Bunun için çok basit aslında. Her elektrikçi yapabilir, her arkadaş yapabilir. 0.074 monofazerde geçerli bu çarpı. Şöyle yapalım. L uzunluk. Uzunluk arkadaşlar bu. Şöyle yapalım. Uzunluk. Bu P gücümüz kilowatt. Ondan sonra bir de kesitimiz var. O da S arkadaşlar. Şimdi buradan yola çıkarak 0.074 çarpı uzunluğumuz kaç metreydi? 20 metre. 20 metre çarpı wattımızı kilovata çeviriyoruz. 3'ten 0 attığımız zaman kilovata döner. 3 kW eşittir. Burası da S'mizi bulacağız şimdi arkadaşlar. Burası ne olacak? Çıkan sonucumuz 1.5'tan küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Hesap makinemizi alalım. 0.074 çarpı mesafemiz 20 çarpı 3, o da eşittir. Gördüğünüz gibi 4.44. Buna 2.5 kablo yapalım. Bölü 2.5 1.70 1.776 çıktı. Olmaz. Yani kurtarmıyor. 20 metrede 3000 var. Ne yapıyoruz bunu? Siliyoruz. 0.074 çarpı 20 metre çarpı 3, o da eşittir 4.44 çıktı. Bölü dörtlük yapıyoruz. 1.11. Yani demek oluyor ki biz bunu dörtlük çekmemiz gerekiyormuş. Eğer 2.5'luk çekseydik bunu ezbere yapmış olsak nasıl olsa kurtarır diye 2,5'luk çekmiş olsaydık ne olacaktı? Gerilim düşümü meydana gelecekti. Ya cihazımız zarar görecekti ya da kablomuz aşırı ısınmaktan yanacaktı ve randımanla çalışmayacaktı. Bu monofaze içindi arkadaşlar. Trifazeye geçelim. Trifazede de bir alıcımız olsun. Şöyle çizelim alıcımızı. Şöyle çizelim. Voltajımız alternatif akım yine 380 volt. Mesafemizi bu sefer 50 metre yapalım. Ve gücümüzü de ne yapalım arkadaşlar? Buradaki alıcımızı 30.000 watt. Yani wattı kilovata çeviriyoruz. 30 kilowatt. Kilowatt. Ne yapıyorduk? Diğerine 0.024'tü. Şöyle yapalım. Yüzde E eşittir. Bunda da 0.0124. Bu sabit arkadaşlar. Bunun açılımını şimdi az sonra göstereceğim. Hani formülü kontrol etmek için. Çarpı mesafemiz kaçtı? 50 metre. Mesafemiz 50 metre. Gücümüz kaçtı? 30 kilowatt bölü S diyeceğiz arkadaşlar. Hemen hesap makinesini alalım. Şöyle. Görünür bir şekilde. Sabit sayı yazıyoruz. Şunun içine 0.0124 çarpı mesafemiz 50 çarpı 30 eşittir 18.6. Şimdi 30 kilowatt için bu kadar mesafede yani onluk olmayacak. Çünkü ona böldüğümüz zaman 1.5'tan yüksek olacak. 16'lıkla yapalım. Eşittir. Yanlış yaptık. Tekrar yapalım. Sabit sayımız 0.0124 çarpı mesafemiz 50 çarpı kilovatımız 30. O da eşittir 18.6. Yani ona onluk kullansak 1.8 çıkacak. 1.5'tan küçük büyük olacak. Şöyle 1.5'tan küçük olmasını istiyoruz. 16'lık yapmamız lazım. Bölü 16 1.16. Gördüğünüz gibi 1.5'tan Küçük, yani onluk yapsaydık. Eğer ki onluk yapsaydık şöyle yapalım, 10 yazalım. Gördüğünüz gibi 1.86 çıktı ve 1.5'tan büyük olduğu için burada gerilim düşümü meydana gelecek. Alıcımız rahat çalışmayacak, kablomuz ısınmaya sebep olacak. Şimdi bundan monofaze ve trifazenin formül açılımını yapayım arkadaşlar. Bu kadar çok işleme gerek yok. Yani gördüğünüz gibi çok işleme gerek yok. Kısa yolla yapıyoruz. Şimdi trifazeden başlayayım ben. Trifazede 380 diyelim şöyle belirtmek için. %E eşittir. Bu 100 sabit sayımız çarpı L uzunluğumuz 50. Gücümüz 30.000 watt bölü K değerimiz var. Bakırın özgül direnci 56, bu sabit sayı. Çarpı burada kesitimiz var. Burada 380 çarpı 380'in karesi var. İşte buradaki işlemleri yapmadan burada sadeleştirme işlemini yapmış olduk. Burada 0.024 ile direkt bunları çarparak olayı çözmüş oluyoruz. Ve basit bir yöntem. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Diğer hesaplamalarla ilgili de videomu hazırlayacağım. Beğeni ve yorumlarınızı muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Katıl butonu onaylarsanız memnun olurum. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Dilim döndüğünce cevaplarım. Ve ayrıca telefon numaradan bırakırım. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.